Çok değerli arkadaşlar, bakın ben kendim için keşfettiğim, öğrendiğim bir başarı formülü var. Bu video içerisinde bu başarı formülünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Hedef burada sizin içinizde öyle bir duygu uyandırmak ki hayalini kurmuş olduğunuz şeyi artık aramayı bırakacaksınız. Onu düşünmeyi bırakacaksınız. Acaba hayatıma nasıl ve ne zaman girecek sorusunu bırakacaksınız. Eğer öyle bir ruh hali uyandırabilirseniz tevafuklar neticesinde, kısmet kapılarının açılması neticesinde hayalini kurduğunuz o durum, o şartlar kendiliğinden meydana gelecektir. Çünkü siz benim bahsettiğim süreci gerçek anlamda hayata geçirirseniz şahsiyet düzeyinde kendinizi değiştirmiş olacaksınız. Bakın bu formülü birçok eğitimler, birebir danışmanlıklar alarak ve başarılı insanları çok iyi gözlemleyerek öğrendim. Hayalini kurduğunuz şey sizin duygu dünyanızda bizzat elde etmişçesine inanarak ve hissederek hayalinizde yaşayabilirseniz ve peşinden bu içsel çalışmayı yaptıktan sonra o duyguları hayatınızda devam ettirme kabiliyeti, becerisi, melekesi kesbettiyseniz o mutlaka hayatınıza girecektir. Bakın Dr. Joe Dispenza bu konuda şu şekilde izah ediyor. Beyin bir şeyi hayal veya gerçekten yaşanıyor mu sorusunu sormaz. Eğer hayal ettiğiniz şeyi hissederseniz, o duyguları canlandırırsanız beyin onun gerçek olduğunu kabul ederek bedeninize, kalbinize, vücudunuzun her azasına ona göre sinyaller gönderiyor. Ve siz o kişi olmaya başlıyorsunuz. O kişi olmaya başlayıp o kişiliği ayakta tuttuğunuz takdirde, bakın her şeye rağmen o kişiliği ayakta tuttuğunuz takdirde bahsetmiş olduğum, hayalini kurmuş olduğunuz hayata kapılar açılacaktır. Siz o kapılardan sadece geçmeniz gerekecektir. Bakın değerli arkadaşlar, bunu Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde izah ediyor. Ama hadis-i şerifleri okuduğunuzda, bu değerli bilgileri okuduğunuzda onun arkasındaki manayı, onun ne anlama geldiğini, hangi alana taalluk ettiğini araştırmanız ve öğrenmeniz gerekiyor. Bilgi bu devirde bakın yeterli değil. O bilginin arkasındaki manayı içinizde uyandırabilmeniz lazım. Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz bakın, el kanaatu kenzun la yefne. Kanaat tükenmeyen bir hazinedir. Tükenmeyen bir hazineye götüren bir duygudur. Kanaat, eğer siz hayalini kurmuş olduğunuz şeyi kanaat ile kucaklarsanız ona artık sahip olursunuz. Kanaat nedir bakın?
Bir insan sahip olduğu bir şeye kanaat uyandırır. Ona şükreder. Onun hayatında olduğuna dair kesin bir kanaat ve şükür duygusunun uyanması neticesinde başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor. Elhamdü alen nimeti emanun leha. Nimete hamd etmek onu garantiye almaktır. Onu eman altına almaktır. Dolayısıyla bakın sizin duygularınız ve düşünceleriniz sahip olduklarınıza ve sahip olacaklarınıza direkt olarak taalluk ediyor. Direkt olarak dokunuyor. Şimdi hayalini kurmuş olduğunuz bir şeyi düşünün. Onu öyle bir hayal, öyle bir duyguyla kucaklıyorsunuz ki o zaten hayatınızın bir parçası olduğuna dair kanaat uyandırıyorsunuz. Bu kanaatı ayakta tutma becerisi, melekesi kesbederseniz, yani bir nevi aynanın karşısına geçip, hayat aynasının karşısına geçip elinizi kaldırır da bu eli ayakta tutmayı öğrenirseniz, hayat aynası hemen elini kaldırmaz sizi gördüğünde. Banyo aynası gibi işlemez. Ama siz buna dayanıklılık gösterirseniz, hayatınızda olup biten her şeye rağmen, her şeye rıza göstererek o kanaatı ayakta tutarsanız mutlaka bu bahsetmiş olduğum, sizin hayalini kurmuş olduğunuz hayat mutlaka kendisini gösterecektir. Kısmet kapıları açılacaktır ve siz onlardan geçeceksiniz değerli arkadaşlar. Bakın, kanaat konseptini, kanaat bilincini uyandırmadığınız takdirde istediğiniz kadar planlar ve projeler gerçekleştirin. Sahip olmak istediğiniz nimetler hakkında kanaat uyandırmadığınız müddetçe bu planlar ve projeler, girişmiş olduğunuz stratejiler hiçbirisi istediğiniz şekilde verim vermeyecektir. Ve benim başarı formülümde değerli arkadaşlar tam da bu. İşimi yaparım, danışmanlığımı sunarım, insanlara ilham verecek bilgileri paylaşırım ama bu benim istediğimden bağımsız bir şekilde gerçekleşir. Benim aslında bundan önce daha derinde yapmış olduğum kanaat çalışması benim hayatımda daima bir netice getirmiştir değerli arkadaşlar. Bu bilgiyi, bu değerli bilgiyi, altın mesabesinde olan değerli bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım bakın bu bilgileri uygulamaya gayret gösterirsiniz. Hayatınızda uygulamaya başladığınız takdirde aynı gün içerisinde farklılıklar hissetmeye başlayacaksınız. Eğer bunu bakın bilinçli bir şekilde bir süre ayakta tutarsanız hayatınızda müthiş derecede yansıtmalar, tevafuklar meydana gelecektir. Bu kişisel gelişimi çok derin bir alanda, kalbinizin derinliklerinde yaşamak anlamına gelir değerli arkadaşlar. Ve her zaman söylüyorum, bilgi yeterli değil. Bu bilgiyi uygulamaya geçirmeniz lazım. Bu devirde her yerde bilgi var ve bilgiye ulaşmak da hiç zor değil artık. Asıl bu devirde dünyanın ihtiyacı o bilgiyi uygulayabilmek ve insanın hayatının dönüşmesine vesile kılabilmektedir değerli arkadaşlar.
Asıl ihtiyacınız bu ve bundan başkasına daha fazla da kendinizi kaptırmayın, zamanınızı kaybetmeyin değerli arkadaşlar. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.